Ne yaptınız? O yastıkla bayılttınız değil mi onu? Bak bu önemli bak. O yastıkla bayıltmış olmanız lazım onu. Tabii patron, o yastıkla bayılttık. Artık ne yaparsa yapsın ona vazgeçemeyecek. Ölene kadar o işi yapacak. Başarılı olsa da olmasa da sevdiği tek şey olacak. Ona bağımlı bir şekilde yaşayacak. Tiryakisi olacak. Yapmayınca başına ağrılar girecek. Çok güzel. Haberi var mı şu anda? Şu anda herhangi bir bilgi vermedik o konuda patron. Ama en yakın zamanda tesise çıkınca vermeyi düşünüyoruz. Belli başlı tesisler olacak vücudunda. Ona çıkınca vermeyi düşünüyoruz. Şu anda verip de kafasını bulandırmayalım dedik. İyi yaptınız iyi. Ay. Bu aralar bana bir şey oluyor ya, uyuyamıyorum. Yarak gibi bir hayatım var, uyuyamıyorum. Uyuyunca sürekli belli başlı şeyler görüyorum. Ben bir doktora görüneyim. Doktora gitmesine engel olmanız gerekiyor. Görev sizde. Sana bir şey yapacağız. Bizimle gelmen gerekiyor. Ben bir doktora gideyim, öyle geleceğim sizinle. Söz veriyorum. Benim de kafam karıştırdınız Allah'ın cezaları. Seni bayılttığımız yastık normal bir yastık değildi. Boş yere doktora gitme. Gel bizimle, her şeyi anlatacağız sana. Geldi mi? Evet patron, geldi. Şimdi her şeyi ona anlatın. Ve yapması gerekeni söyleyin. Şimdi bak kanka. Sana attığım, sana bayılttığımız yastık aşırı dozda YouTube içeriyor. Sen YouTuber olacaksın. YouTuber olmak için emek harcayacaksın. Ve YouTube'u sevmeni sağlayacak bu. Kısaca. YouTube'un bağımlısı olacaksın. Tiryakisi olacaksın YouTube'un. Anladın mı? Beyninde bir bölme açılacak. Bu bölme sadece YouTube için çalışacak. Sadece YouTube'u düşüneceksin o bölmede. Bu senin bazı psikolojik ve fiziksel ağrılarına sebep olabilir. Çünkü biz sana onu verdiğimizde o senin kanına işledi ve beynine işledi. Artık beyninin bir bölgesinde ne olursa olsun YouTube olacak. Uyurken de, yemek yerken de, dinlenirken de, spor yaparken de, yürürken de, ne yaparsan yap, beynin bir bölgesinde YouTube olacak. Ve bunu başarmamız için içerik üretip kanalı geliştirmen gerekiyor. Sen YouTuber olacaksın. Anladın mı bizi? Tamamdır. Varım. Hikaye devam ediyor o zaman. Güzel. Çok iyi. Çok iyi.